Merhaba Can.
Merhaba.
Biraz kendinden bahset ve on iki yaşında bir caz trompetçisi olmak nasıl bir duygu?
on iki yaşında caz trompetçi olmak çok e, güzel bence. Çünkü e, caz çaldığımda o şarkı kendim bir şey hissediyorum, o şarkıyı çok güzel. E, ben on iki yaşındayım. Sankt Petersburg'da doğdum ve trompeti dört yaşında başladım.
Peki neden trompet?
Ya abim e, keman çalıyor. E, ben de bir şey müzik, müzik e, enstrümanı çalmak istiyordum. O yüzden e, YouTube Shorts var ya, onlara bakıyordum bakıyordum. Sonra trompet videosu geldi. O kadar güzeldi ki kendim denemek istedim. Sonra müzik okuluna gidiyorum. Orada e, öğretmen var işte ve o odada tüm trompetler var ama benim çaldığım trompet yok. İşte o zaman büyük bir tuba seçiyorum. Onunla öğreniyorum. Bütün notalar işte her şeyi onunla öğreniyorum.
Peki tuba senin boyun kadar değil miydi?
Evet. <laughs> Ağırdı, oturarak oynuyordum zaten. Ee, sonra da onu e, biraz öğrenirken trompet hocası geldi. Trompet öğrenmek istiyor musun dedi. Ben de evet. Zaten trompet için geldim buraya <laughs> dedim. Sonra trompete başladım.
Hangi tarz müzik seviyorsun?
Caz, e, sonra klasik müzik seviyorum.
Ancak her çocuk cazı sevmez. Cazda ne biliyorsun?
Çok şöyle, e, bilmem yani o kendim hissettiğim bir e, tarz, sevdiğim bir tarz.
Bir örnek verebilir misiniz? Hangi müzisyen, hangi şarkıcı?
Müzisyen bilmiyorum. <laughs> Ama mesela e, Frank Sinatra'nın şarkılarını seviyorum. New York ya da Fly Me to the Moon seviyorum.
Günde ne kadar pratik yapıyorsun?
Bir saat.
Pratik yaparken keyif alıyor musun? Aynı şarkıları çalıyorsun.
Evet, zaten yeni, bazen yeni şarkıları denemeye çalışıyorum. Onunla, mesela bir tane şarkıyı buldum. Çok sevdiğim bir şarkıymış. Onu e, bir gün harcadım. E, çok iyi çalmaya başlamıştım.
Peki herhangi bir sahne deneyimim oldu? Bir grupla çaldın mı?
Evet, e, zaten daha yeni oradan geldik. <laughs> Şimdi okulda e, yıl sonu olduğu için evet bir grup oluşturduk. En önemli ben bendim orada. <laughs>
Grupla çalmak mı yoksa single çalmak mı?
Grupla çalmak daha güzel.
Çünkü e, yani e, grupla çalmak biz müziği üretiyoruz gibi oluyor. Yani üretmiyoruz da o müziğin e, işte akompanimenti, her şeyi biz yapıyoruz. Ama mesela tek çaldığımda e, mesela J B L'den e, şey çalacak, müzik oradan çalacak, e, akompaniment. Ben de ona onunla birlikte çalacağım.
Peki abinle tatlı bir rekabet var değil mi? <laughs> Yarışıyorsunuz yani.
Evet, yarışma var tabii ki.
Beraber düet yapıyor musunuz?
Evet, biraz yapıyoruz.
Peki sence keman ve trompet bir arada oluyor mu veya keman çalmak ister miydin? Abinle yer değiştirmek ister misin? Sen kemancı olacaktın, o trompetçi.
Yo. Bence trompet daha iyidir. Ya o bence ama. My opinion.
Müziğe yeni başlamak isteyen çocuklar için, senin yaşında çocuklar için ne tavsiye edersin?
Trompeti seç derim. <laughs> Yani e, hiç pes etme derim ve müzik okuluna git. Ya bazen bir hafta, iki hafta oynamıyordum. Hiç çalışmıyordum.
Müzikten alıkoyan şey, çalmama engel olan şey ne?
<laughs> Video games. <laughs> Bilgisayar.
Çocuklara başka ne tavsiye ediyorsun?
Mutlaka bir tane enstrüman çalmalısınız. Yani güzel olur. Ondan belki para kazanırsınız.
Peki okul, ödevler, arkadaşlarla oyun derken müziğe, pratik yapmaya gerçekten zaman kalıyor mu?
Evet, tabii ki.
Bir de biliyoruz ki müzisyen olduğu kadar aynı zamanda aşçılık yeteneğin de var. Yemek yapabiliyorsunuz değil mi?
Evet, ya yumurta yaparım. <laughs> Sabahları.
Ne tür yumurta yapıyorsunuz? Hangisini seviyorsunuz?
Omlet seviyorum. Ya üstüne eee, acı biber, şu kırmızı bir şey var ya, ismini hatırlamıyorum. Şöyle döküyorum. Çok güzel görünüyor ve çok güzel şey. Ama bir de gö- gözleme yaparken o şey tavada şöyle e, yuvarlak gibi bir şey vardı. Onu hayatımda birinci kez şöyle denedim. Oldu. Çok güzeldi.
Peki müzikle aşçılık arasında bir bağlantı var mı sence?
Vardır, evet, bence var. İkisi de rahatlatıyor.
Peki ikisinde de mesela başarılı, güzel bir şey çıktığı zaman tatmin oluyor musun?
Evet, tabii ki, yani e, daha yeni konserten geldim. Başarı yaptık ve çok mutlu oldum.
Peki hayvanları seviyor musun?
Tabii ki.
Favori hangi hayvan?
Kedi.
Ama iki köpeğin var.
Ama kedim de vardı.
Peki sence hayvanlar müzikten anlıyor mu?
Evet, ve YouTube Shorts bakarken mesela bir adam e, müzik çalıyordu. Diğer köpek de şöyle dans ediyordu. Onu görmüştüm. Çok komikti.
Peki sence senin çaldığın müziği köpeğin seviyor mu?
<laughs> Nereden bileyim ya bunu?
Sevebilirim ama bazen mesela gürültülü çaldığımda sevmeyebilir. Bilmiyorum.
Can, teşekkür ederim. Röportaj çok eğlenceliydi.
Rica ederim.
Ara ara yapalım mı?
Yapalım.